Senin olsun ömrümü ağlama, şimdi saklanmalıyız. Haklısın sevgi suç değil ama belki aklanmalıyız. Seviyorum ama buna boyun eğmem. Aşkımı sakınırım ama gizlemem. Her hücrem seni çağırırken aşkı kaçamak. Gözlerden uzak yaşayamam. Seviyorum ama buna boyun eğmem. Aşkımı sakınırım ama gizlemem. Her hücrem seni çağırırken aşkı kaçamak. Gözlerden uzak yaşayamam. Senin olsun ömrümü ağlama, şimdi saklanmalıyız. Haklısın sen, haklısın aşk bu suç değil ama belki aklanmalıyız. Seviyorum ama buna boyun eğmem. Aşkımı sakınırım ama gizlemem. Her hücrem seni çağırırken aşkı kaçamak. Gözlerden uzak yaşayamam. Seviyorum ama buna boyun eğmem. Aşkımı sakınırım ama gizlemem. Her hücrem seni çağırırken aşkı kaçamak. Gözlerden uzak yaşayamam. Ben yaşayamam, ben yaşayamam.